Bereketiyle, geleneğiyle, ihtişamıyla ve tüm lezzetleriyle Orta Karadeniz sofrası. Soframızın tadı damakta kalan lezzeti Karayaka kuzu eti. Yöresindeki endemik bitkilerle beslenen Karayaka kuzusu, Orta Karadeniz'in geniş ve yüksek rakımlı meralarında on iki ay yayılabiliyor. Benzerlerinin aksine vücudundaki yağ kuyruğunda birikmiyor ve eşit şekilde tüm vücuduna dağılıyor. Bu da Karayaka kuzu etinin eşsiz lezzetini ortaya çıkartıyor. Zengin bir flora ile beslenen Karayaka kuzularının eti, dünyadaki şöhretini fazlasıyla hak ediyor. Orta Karadeniz sofrası sizi bu lezzeti tatmaya davet ediyor.